Herkese merhabalar. Ben Melda Parsak Astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz. on üç on dokuz Ocak haftası gökyüzü etkileri ve burç yorumlarını bu videomuzda konuşuyor olacağız. Önemli bir hafta çünkü bir dolunayımız var. Yengeç burcunda gerçekleşecek. İlaveten on iki Ocak'ta Kuzey Ay düğümü, Güney Ay düğümü burç değiştirdi. Yani ay düğümleri burç değiştirdi. Balık Başak aksına geçti. Önemli kadersel süreçlerden geçiyoruz aslında. Bu arada kanalıma abone olduğunuz için, e, videomu beğenip paylaştığınız ve altına yorum yaptığınız için çok teşekkür etmek istiyorum. Abone olmayanları da abone olmaya bekliyorum. İçeriklerimiz aynen haftalık bir şekilde devam edecek. Öncelikle ben ay düğümlerinin ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Gerçi bir önceki videomuzda detaylı olarak anlatmıştım ama gerçekten hayatımızın bir buçuk yıl içerisinde yaşayacağımız şeyleri gösterdiği için çok çok önemli bir dönem açılıyor aslında hayatlarımızda. Detaylardan çok birazcık daha hayata, akışa güvenmemiz gereken bir dönem aslında. Ay düğümleri insanın dünyaya geliş ve gidiş amaçlarını gösteren sanal noktalardır normalde. Mevcut değerlerimiz ve geliştirmemiz gereken alanları gösteriyor. Bir hayat boyu asıl hayat dersini, kader planlarını bize anlatıyor. Ee, dediğim gibi bununla alakalı bir, önce, bir önceki videomuzu izlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Çünkü bir buçuk yıl neler yaşayacağınızı merak ediyorsanız mutlaka o videoyu kaçırmayın. Şimdi haftaya Ay Yengeç Burcu'nda başlıyoruz. Zaten Yengeç Burcu'nda da bir dolunayımız gerçekleşecek. Yani son derece anaç, sevgi dolu, fedakar bir enerjiyle gireceğiz haftaya. İlaveten patronlardan, otorite figürlerinden destekler alabilirsiniz. Bir konuda ön planda olmak isterseniz en doğru zaman olur aslında. Bir yandan da Mars retromuz devam ediyor Yengeç Burcu'nda. O yüzden aksiyon alırken e, herhangi bir e, fiziksel e, enerjinizi harcayacağınız spordur vesaire bu tarz şeyler yaparken dikkatli olmanız gerekiyor hala yirmi dört Şubat'a kadar. Pazartesi salıya bağlayan gece, gece çift sıfır yirmi altıda yirmi üç derece Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Yılın ilk dolunayı su grubunda gerçekleşecek. Zaten iki bin yirmi beş burç yorumlarında da söylemiştim. Su grupları genel anlamda çok şanslı olacaklar bu sene. Şimdi yirmi üç derece Yengeç Burcu'nda herhangi bir gezegeniniz veya etkileşiminiz varsa yükseleniniz buraya yakındır veya işte, e, evler, paranlar dediğimiz noktalarda dördüncü, yedinci, onuncu evde bir yakınlık varsa buraya sizin için önemli bir dolunay olacak. Dediğim gibi su grubunda gerçekleşecek. Uranüs destekli Retro Mars'ın başrolde olduğu bir dolunay. Bu dolunayda kadınlar, çocuklar ön planda olacak. Cesur kadınlar ön planda olacak daha çok. Zaten bence toplumumuzun en çok ihtiyaç duyduğu şey de cesur kadınların, cesur annelerin ön planda olması, değil mi? Fedakarlık yaptığımız çoğu şeyi bırakma kararı alabiliriz. Özellikle ilişkilerle alakalı şanssızlıklar, zihin karışıklıkları olabilir ama Neptün ve Uranüs destekli olacağı için ani beklenmedik çok büyük şifalanmaların da, arınmaların da olacağını gösteriyor gökyüzü. Her ne yaşarsak yaşayalım hayrımız olacak. Bir yandan da çok alıngan olabiliriz. Çünkü dolunay döneminde hassasiyet artıyor.
Bir de Yengeç Burcu daha çok böyle geçmişten gelen konularla alakalı çok duyarlı olacağımızı, hatta birazcık alıngan olacağımızı, halı altına her ne süpürdüysek ortaya çıkıp çözümleneceğini gösteriyor Yengeç dolunayları bize. Bu dolunay daha da bu konuda etkili. O yüzden karşınıza bu tarz bir şey çıkarsa şaşırmayın. Evet, ülkemiz haritası açısından biraz sıkıntılı açıkçası bu dolunay. Şimdi haritada karşımda duruyor bu arada sizinle konuşurken. Ee, şimdi ortaklaşa yaptığımız işlerle alakalı ya da ilişkilerle alakalı birazcık agresif olacağımız bir dönem. Aynı zamanda böyle sinirsel sistemimizi kontrol altına almamız gerekiyor. Bir yandan da Jüpiter bizim psikolojimizden geçiyor. Biraz depresif ruh hale verebiliyor. Finansal piyasalarda da karışıklık olabilir. Diyeceksiniz ki hiç mi iyi bir şey yok? Var. Bir yandan da bu topraklarla alakalı, toprakların genişlemesiyle alakalı harekete geçme, sınırları biraz daha genişletme konusunda bir şeyler olabileceğini gösteriyor. Geçmişten beri süregelen şeyleri çözme konusunda destekli. Ama bu dolunay biraz gergin etkilere sahip. Özellikle bu otuz Ocağa kadar olan süreçte birazcık sinirimizi kontrol altına almamız gerekiyor. Şifa enerjileri çok güzel çalışıyor bu arada. Bolca olumlama, pozitif şeylere yönelme konusunda çok destekliyor. Umarım çok keyifli olur bizler için bu dolunay diyeceğim ama gerçekten biraz zorlayıcı etkilere sahip. Lütfen sakin kal- kalmaya çalışın çünkü biraz agresif olacağız, sinirli olacağız açıkçası. Zaten on üç Nisan'a kadar retrolar devam edecek. Mars retrosu bitecek, Venüs retrosu girecek. Ee, güzel günleri konuşmak istiyorum ben açıkçası ama birazcık daha var bunun için. O yüzden daha böyle kontrolle gitmemiz gereken, daha çok pozitife yönelmemiz gereken, farkındalığımızı artırmamız gereken, negatif her şeyden uzak durmamız gereken bir dönemdeyiz. Sizlere de tavsiyem budur. Bolca pozitif şeylere yönelmenizi tavsiye ederim. Salı günü akşamüstü Venüs-Jüpiter karesi var. Finansal piyasalarla alakalı bir şanssızlık olabilir. İnişler çıkışlar olabilir. İlişkilerle ilgili ufak tefek şanssızlıklar yaşayabilirsiniz. Genel anlamda ama bu hafta yani ilişkiler ve para harcama konusunda çok dikkat etmeniz lazım. Gereksiz harcamalar lütfen Haziran ayına kadar yapmayın. Ee, sizden ricam, çünkü biraz zorlayıcı süreçlerden geçiyoruz ama geçecek. Haziran'dan sonra güzel şeyler bizleri bekliyor. Perşembe günü kendimizi gergin, agresif hissedebiliriz. Sonradan pişman olacağınız şeyler lütfen yapmayın. Bu arada e, Flash Haber'de bir canlı yayınımız gerçekleşmişti iki hafta önce. iki bin yirmi beş yılıyla alakalı detaylı bilgi almak istiyorsanız e, o videomuzu da izleyebilirsiniz. E, ama ben takımlarla alakalı bana çok soruyorsunuz. Futbolla alakalı orada yorum yaptım. Kim şampiyon olacak falan diye sormuş geçen de bir takipçimiz. Onunla ilgili ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. İsterseniz alta yorumlarda buluşalım. Yorumlarda mutlaka yazın. İsterseniz video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi Cuma günü birazcık üretkenliğimizi geliştirecek fırsatlar karşımıza çıkabilir.
Aslında yani haftanın en güzel günü salı günü diyebilirim ama akşam saatleri değil tabii, salı gündüz veya cuma günü olabilir. Cuma günü aynı zamanda sanatsal ve ruhsal açıdan kendimizi çok iyi hissedebiliriz. Bol bol hayır işi yapın, sadaka verin. Cuma günü sizi çok koruma altına alır. Pazar günü biraz karmaşık çünkü iki üç gezegen bir arada bir takım açılar yapıyor. Venüs Satürn kavuşumu var, ilişkilerle alakalı kendimizi baskı altında hissedebiliriz. Bir yandan da kalıcı beraberliklere de başlayabiliriz. Yani iş, işler ciddileşebilir. Şanslı bir haber de alabilirsiniz. Merkür'ün çok destekleri var çünkü arka planda. Pazar günü gene önemli bir etki var. Güneş Kova burcuna geçiyor. Artık tüm Kova burcu takipçilerimin doğum günlerini şimdiden kutluyorum. Artık gökyüzünde sizin zamanınız başlıyor. Özgürleşmeye çalışacağımız marjinal, isyankar, sıra dışı enerjilerle dolu değişim rüzgarlarının böyle arkamıza katıp kavuracak ve bizi bir taraflara savuracak bir enerji bekliyor açıkçası. on sekiz Şubat'a kadar gökyüzünde kova enerjileri hakim olacak. Ben muhteşem bir hafta diliyorum hepinize. Bollukla, mucizeyle, sağlıkla, huzurla geçecek bir hafta olsun inşallah. Gelelim burçlarımıza, burçlara etkilerimiz neler olacak? Şimdi onlardan bahsediyor olacağım. Koç başrolde Yengeç Burcu Dolunay olduğu için daha çok onunla alakalı yorum yaptım aslında. Ona göre dinlemenizi tavsiye ederim. Özellikle yükselen burcunuza göre yapıyorum yorumları ama güneşinizde mutlaka dinleyin. Hatta baskın bir gezegeniniz varsa dinleyin. Koçlar ve yükselen koçlar bu hafta Yengeç burcundaki dolunayda ev, yuva, ebeveynler, ev tadilatı, ev taşıma konusunda bir gündeminiz olabilir. Aile, güvenlik, ebeveynler konusunda aile ilişkilerinizde bir takım iletişim sorunları gündeme gelebilir. Ev alım satımı, toprak alım satımı gibi işleriniz varsa dikkatli olmanız gereken bir haftadasınız. Ev içerisinde düzen değiştirme, yeni mobilyalar alma konusunda çok destekler var. Duygusal yüklerinizden kurtulmak için en doğru haftadasınız. Aile içerisinde hukuki, hukuki bir, bir takım meseleler varsa sonuçlanabilir. Sevdiklerinizle özellikle hafta sonuna doğru keyifli vakitler geçirmek isteyeceksiniz. Keyif ve mucizelerle dolu bir hafta diliyorum sizlere. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu hafta iletişimsel konular ve yakın çevre ilişkilerinde dikkatli olmanız gerekiyor. Araç arızalarına dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer aracınızdan bir ses geliyorsa mutlaka kontrol ettirin. Ticaret yapıyorsanız da bir takım aksilikler yaşayabilirsiniz. Yengeç dolunayında kariyer ve finans konularında çözüm bulma konusunda fırsatlar karşınıza çıkabilir. Kardeşler, kuzenler, yakın akrabalarla olan ilişkilerinizi gözden geçirebilirsiniz. Uzun zamandır eğitim almak istediğiniz konularda başlamak için en doğru zamandasınız. Sosyal medya ya da dijital platformlarda aktifseniz profesyonel bir bakış açısı geliştirebilirsiniz. Çok keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, canım burçtaşlarım, bu hafta maddi konular, gelir kaynaklarınız ve sahip olduklarınızla alakalı kendinizi güvende hissetmek isteyebilirsiniz. Elinizde para geçebilir ama elinizde geçen parayı tutmanız e, aslında çok önemli. Gereksiz alışveriş yapmaktan özellikle sizlerin kaçınması gerekiyor. İhtiyaç olmadıkça bir şey lütfen almayın kendinize. Yani bireysel olarak harcama yapabilirsiniz ama büyük harcamalardan kaçınmanız lazım. Ee, özellikle ikizler burçlarının bu birkaç hafta içerisinde finansal okur yazarlık konusunda eğitim almasını tavsiye ederim.
Çünkü çok para harcamak isteyeceksiniz. Orada biraz dengeyi korumamız gerekiyor. Kendinizi daha değerli hissetmek istiyorsanız başkalarının ne dediğini önemsemeyin ve kendi iç sesinize bu hafta güvenin. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bu hafta Dolunay burcunuzda gerçekleşiyor. İlişkiler, iş hayatınız, bunlarla alakalı çok önemli kararlar alabilirsiniz. Bir yandan Mars da burcunuzda geriliyor. O yüzden kendinizi hiç olmadığınız kadar böyle halsiz, yorgun, bitkin hissedebilirsiniz bu dönemlerde ama öteki taraftan da yarım kalan şeylerinizi tamamlamak için en doğru haftadasınız. Bunu unutmayın. Hatta yirmi dört Şubat'a kadar özellikle yükselen yengeçler hayatınızla alakalı karar alma, yarım kalan şeyleri tamamlama, atıyorum yurt dışına mı çıkmak istiyorsunuz? Bununla ilgili evraklarınızı tamamlayın. Ee, veya iş değişikliği mi yapmak istiyorsunuz? Bununla ilgili atılımlarınızı yapın yani. Aynı zamanda işte kariyerde terfi alma ihtimaliniz var. Öteki taraftan ilişki hayatınızla ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Yani hayatınızla ilgili önemli bir dönüm noktasındasınız bu dolunayla birlikte. Bırakmak istediğiniz her ne varsa çok rahatlıkla bırakabileceksiniz. Bir yandan sorumluluklarınız da artabilir. İçsel dönüşüm de zamanınız şu an. Kendinizi yeniden inşa edebilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bu hafta Yengeç dolunayında kadersel anlamda müdahale edemeyeceğiniz bir konunun ortaya çıkması söz konusu olabilir. Ruhsal sağlığınıza dikkat etmeli, birazcık pozitife yönelmelisiniz. Bilinçaltınız çok aktif çalışacak, geçmişe dair konular ön plana çıkıp yüzleşmeler olabilir. Çözümleyebilirsiniz. Geçmişi affetmek, serbest bırakmak, yeniye, güzele kendinizi açmak için en doğru zamanda olacaksınız. Arkadaşlarınızdan destekler alabilirsiniz. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu hafta Yengeç Dolunay'ında hem sosyal ortamlar hem de maddi konularda bir takım sorunların olabileceğini gösteriyor ama harcama yaparken lütfen dikkatli olun. Toplumsal hedefleriniz, idealleriniz konusunda bazı önemli farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Yeni sosyal, yeni sosyal çevreler keşfetmek, topluluklar içerisinde daha fazla yer almak isteyebilirsiniz. Ancak önce kendi kimliğinizi ve değerlerinizi netleştirmeniz gerekiyor. Keyif ve mucize dolu bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu hafta gerçekleşecek Yengeç Dolunay'ında iş yerinde otorite figürleriyle yaşayacağınız gerginliklere çözüm bulabilirsiniz. Bir takım kararlar alabilirsiniz bu konuda. Tamamen profesyonel davranmanız gerekiyor. Hangi işlerde başarılı olduğunuzu, hangi yolda mutlu olduğunuzu belirlemek, önünüzdeki adımları netleştirmek için çok doğru bir haftadasınız. İlerlemek için başkalarının tavsiyelerinden çok çok sizlerin de kendi iç sesinize güvenmeniz lazım. Ayrıca profesyonel anlamda kendinizi tanıtmak, daha görünür olmak için doğru bir haftadasınız. Keyif ve mucizelerle dolu bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bu hafta gerçekleşecek Yengeç Dolunay'ında yeni bir eğitime başlayacaksınız. En doğru zaman olacak. Öteki taraftan inançlarınızla alakalı bir takım farkındalıklar, değişimler olabilir.
Hukuki konularda duygusal kararlar alabilirsiniz. Kendinizi daha özgür hissedebilir. Hayatınızda yeni bir yön keşfetmek isteyebilirsiniz. Ancak bu süreçte geçmişteki deneyimlerinizin etkisiyle daha temkinli davranmaya eğilimli olabilirsiniz. Bu yüzden duygusal kararlar verirken mantığınızı devreye sokmanız gerekiyor. Keyif ve mucizelerle dolu bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bu hafta gerçekleşecek yengeç dolunayında eşinizin gelirinin artması konusunda bir gündeminiz olabilir. Eşiniz yoksa aile büyüklerinin gelirinin artabilir. Yani size para bir şekilde başkalarından gelecek. Hayatınızda size zarar veren ilişkilerden ya da sizi kısıtlayan maddi yüklerden kurtulmak için bir dönüşüm sürecine girebilirsiniz. Bu değişim size daha çok, daha büyük bir özgürlük ve iç huzur getirebilir. Finansal e, konularda ise kontrolü elinizde tutmak isteyebilirsiniz. Başkalarına bağımlı kalmadan kendi kazancınızı arttırmak için yeni yollar arayacaksınız ve bulacaksınız da. Umarım çok keyifli bir hafta olur sizler için de. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu hafta gerçekleşecek yengeç dolunayında uzun zamandır beraber olduğunuz birisi var ama bir türlü adını koymadıysa evlenme teklifi alabilirsiniz veya evlilikle alakalı yaşadığınız bazı aksiliklere çözüm bulabilirsiniz. Çünkü karşıt evinizde gerçekleşecek ve hayatınızda biri yok, birisi yoksa da biriyle tanışabilirsiniz. Heyecandan söyleyemedim artık, o kadar heyecanlı bir hafta ki sizler için. Kendi duygusal ihtiyaçlarınızı daha net bir şekilde belirlemek, ilişkilerle dengeyi sağlamak adına çok önemli olacak. Yengeç dolunayı karşılaştığınız duygusal zorlukları aşmanıza yardımcı olacak. Bu dönemde birlikte yol aldığınız insanlar, insanlarla daha derin ve e, anlamlı bağlar kurmaya çalışacaksınız. İlişkinizde güven duygusu arta, artabilir. Umarım çok keyifli bir hafta olur sizler için de. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu hafta gerçekleşecek yengeç dolunayında günlük iş hayatınız, evcil hayvanlarınız konusunda çözüm bulma, sağlıkta şifalanma konusunda destekler veriyor. Günlük işlerinizdeki aksaklıkları fark edebilir, bunları iyileştirmek için adımlar atabilirsiniz. İş yerindeki sorumluluklarınızı daha dengeli bir şekilde yönetmek ve sağlığınıza özen göstermek hem fiziksel hem de duygusal anlamda sizi rahatlatacak. Bu dönemde çalışma hayatınızda biraz sorumluluklarınız artabilir. Sağlığınızı lütfen ihmal etmeyin. Çünkü çok çalışma, stres hem zihinsel hem bedensel sağlığınızla alakalı size zarar verebilir. Bu yüzden dengeli davranmanız gereken bir haftadasınız. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, bu hafta gerçekleşecek yengeç dolunayında daha çok keyif alacağınız konulara odaklanacaksınız. Aşk, aşk hayatınızdaki sorunları çözüm bulabilirsiniz. Çocuklarla ilgili konularda duygusal davranabilirsiniz. Sevdiğiniz şeylere daha fazla zaman ayırarak kendinizi yeniden keşfetmek için fırsatlar yaratabilirsiniz. İçsel dünyanızı dışarıya yansıtma isteğiyle hareket ederken sanatsal projelere yönelmek ve kendinizi yaratıcı bir şekilde ifade etmek sizler için önemli olacak. Yani yazma, çizme, sanatsal uğraşlar, bunlarla uğraşabilirsiniz. Duygusal anlamda sizi çok rahatlatır. Bu dolunay size duygusal ve sanatsal anlamda derinleşme fırsatı sunuyor çünkü. Kendinizi hem iyi hissedecek hem de başkalarına ilham olacak bir haftadasınız. Keyifli bir hafta diliyorum sizlere de. Evet, tüm burçlarımızı bitirdik. Umarım bu hafta hem dünyamız hem ülkemiz hem de bizler için çok keyifli geçer.
Hiçbir sıkıntı yaşamayız. Bolluk içerisinde, sağlık isteyenler için sağlıklı, bolluk isteyenler için bolluklu, mucize dolu bir hafta olsun inşallah. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman kocaman öpüyorum, sevgiler.